Herkese iyi akşamlar. Arkadaşlar, kısa çalışma ödeneği var biliyorsunuz İşkur'un verdiği depremzedelere, olağanüstü hal bölgelerinde. Şimdi işverenler iş yerlerini açamadığı için deprem sırasında ya da bazı bölgelerde hiç açamıyor, bazı bölgelerde de kısmi zamanlı çalışıyor. Bu nedenle kısa çalışma ödeneği veriliyor. Kısa çalışma ödeneği başvuruları E-Devlet üzerinden yapılıyor artık. E, deprem bölgelerindeki işkurların yerine diğer bölgelerdekiler bakıyor. Mesela bizim Hatay İşkur'un e, Hatay İşkur'un kısa çalışma ödeneğine Antalya İşkur bakıyor gibi. E, dediğim gibi işveren E-Devlet'ten kendi şifresiyle eğer daha önceden İşkur'a kayıtlı, kendi adına kayıtlı bir iş yeri varsa ve o iş yerine tanımlı kullanıcı girişi varsa E-Devlet üzerinden giriş yapıyor. E-Devlet'te arama çubuğuna kısa çalışma ödeneği başvurusu yazıyorsunuz. Oradan e, onu yazdıktan sonra uygulamaya git diye bir bölüm var. Ona tıkladığınızda sizin adınıza kayıtlı iş yeri ve o iş yerine girme yetkiniz varsa o iş yeri firma seç bölümünde e, direkt görünüyor. Ya da mesela iki firmaya giriş yapma yetkisinde iseniz o iki firma görünüyor. Hangi firmaya kısa çalışma ödeneği yapmak istiyorsanız ona tıklıyorsunuz. Daha sonra adım adım ilerliyorsunuz. Son bilgiye göre e, özellikle Adıyaman, e, Maraş ve Hatay'da mesela o yüklenecek evraklar arasında e, hasar tespit raporu isteniyordu normalde kısa çalışma ödeneğinde. Bu bölgelerde istenmediği bilgisi geldi. Yani bu bölgelerde iş yeriniz için e, yıkıldı mı yıkılmadı mı gibi ya da ağır hasarlı mı, e, orta hasarlı mı gibi bir e, hasar tespit raporu yüklemenize gerek yok. Şu an için bilgi böyle. Ee, onu yüklüyorsunuz. İşçi listesini yüklüyorsunuz. İşçilerin isimleri, soy isimleri, T C'leri, I B A N numaraları tıpkı pandemide yapılan başvuru gibi. Onun gibi yani. Ee, şimdilik böyle bir başvuru var. Ee, ne zaman maaşlar yatar? Şu an için net bir bilgi yok. Bir diğer husus e, zarar ziyan tespit e, tespitiyle ilgili. Yani iş yerinizdeki e, iş yeriniz yıkıldı diyelim. İş yerinizde eşyalar, bir sürü eşyanız vardı. Yatırım yaptığınız makinalarınız veya aletleriniz, e, iş kolunuz neyse. Onlarla ilgili mesela depremzedeyseniz gittiğiniz ilde, bağlı bulunduğunuz, o anki bağlı bulunduğunuz ildeki kaymakamlıklara gidiyorsunuz. Orada dilekçe veriyorsunuz. Matbu dilekçeler var zannedersem bütün illerde. Yani bütün illerden bilgi almadım ama mesela bizim Mersin'de, şu an ben Mersin'deyim. Mersin'de Mezitli Kaymakamlığı'nda, Mal Müdürlüğü'nde hem e, iş yerleri için matbu bir dilekçe var, hem evle, e, evlerdeki kayıplar için matbu bir dilekçe var.
Yani iş yerinizdeki toplam zarar ziyanı bir dilekçe eşliğinde e, oraya veriyorsunuz. E, aynı şekilde evinizde bir zarar ziyan varsa, mal kaybınız varsa onu, onu da aynı şekilde dilekçeyle veriyorsunuz. Hepsi verilir mi verilmez mi ayrı bir konu. Şu an öyle dilekçeler veriliyor. E, depremzede, bizim gibi depremzede olan arkadaşlar e, e, bilsin diye söylüyorum. Şimdilik böyle. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. E, hoşça kalın.